Merhaba, ismim Salih Seçkin Sevinç. Pazarlama İletişiminde Sosyal Medya kitabının yazarıyım. Kitabı 2011 yılında yazmaya başladım. Yazmaya başladıktan kısa bir süre sonra ara verdim. Çünkü işlerim oldukça yoğundu ve sosyal medya ile ilgili bir sürü hesapla ilgilenmem gerekiyordu. Dolayısıyla kitabı ara verdikten sonra yaklaşık 9 ay kadar tekrardan klavyenin başına geçemedim. Fakat 2012 yazında en nihayetinde biraz üzerimden yüklerimi atarak kitabı tamamlamaya karar verdim ve yazın kitabı tamamladım. Daha sonra Optimist Yayın Evi ile anlaşarak kitabın son basılı halini görmek için gayet sabırsız bir şekilde yoluma devam ettim. Kitap sosyal medya üzerine yazılmış bir kitap. Akademik kitap değil. Onu özellikle altını çizmek isterim. Daha çok kendi başımdan geçen hikayeleri ele aldım. Yaşadığım tecrübelerimi kitaba yansıtmaya çalıştım. Ve samimi ve içten bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün yazdıklarımı gerçekten bir tecrübeye ve bir temele oturtuyorum. İçinde tabii teorik bilgiler de var. Yani uygulamaların nasıl yapılacağına dair, Facebook'ta beğeni nasıl arttırılır, işte LinkedIn'de nasıl reklam verilir, Twitter nasıl gerçek anlamıyla kullanılabilir. Bunların hepsini o kitapta işledim. Dolayısıyla kitabın aslında kimler için olacağını soracak olursanız, bu kitap sosyal medyaya ilgi duyan ya da pazarlama iletişiminde sosyal medya nasıl bir yer tutuyor ya da nereye dokunuyor, bunları öğrenmek isteyen herkes için gerçekten iyi bir kaynak. Mesela bir öğrenci de, sosyal medyaya ilgi duyan bir öğrenci de bununla ilgili bir şeyler içinde bulacaktır kitabın veyahut da pazarlama iletişiminde uzman bir kişi de aynı şekilde sosyal medya ile ilgili burada detaylı bilgiye ulaşacaktır. Çok da fazla uzunca bir kitap da değil. Dolayısıyla insan çok yoracak bir kitap da değil. Dediğim gibi kısa, içi dolu ve anlamlı bir kitap. Sevgilerimi sunuyorum.